Hepinize merhaba, ben Serkan. Bu videoda acemilik süresince size verilecek eğitimler hakkında konuşacağız. Usta birliğinde yapılacak en rahat görevleri de merak ediyorsanız yukarıdaki karta tıklayarak o videoma ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Konumuza geçtiğimiz zaman haftanın hemen hemen her günü kamuflaj giyildiği için kamuflajın nasıl olması gerektiği hakkında bilgilendirilirsiniz. Şunu unutmayın, herkes tek tip olmak zorunda. Yok ben üşüdüm, bere takayım, yok ben üşüdüm, atkı takayım. Bunlara izin vermezler. Söylediğim şeyi yanlış anlamayın. Kış dönemindeyseniz eğer, tabii ki herkes bere giyer zaten. Ama bahar dönemindeyseniz izin vermezler bere takmanıza. Gömleğiniz pantolonun içinde olması gerekiyor. Paçalarınız da genelde botun içinde olur ama talimnamede geçen paçalar dışarıda olacak. Ve üçüncü delik kısmından botun yani oradan sıkılacak lastikleri var, yeşil lastikleri var. Oradan sıkıyorsunuz. Normalde ama botun içine de koymaya izin veriyor komutanlar. Bot bağlamayı gösterirler ama ilk günler kafanıza göre bağlayın. Çünkü evrak ve benzeri işlerin yoğunluğundan dolayı bot bağlamayı öğretmeleri daha sonraya kalabilir. Yatak yapmayı öğretirler. Çarşafınız dümdüz olmak zorunda ve yorganınız ya da pikeniz nizami bir şekilde katlanmış olması gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Bunun için ceza yemenize gerek yok. Basit hatalar bunlar. O yüzden çok dikkat edin. Dolabınızı nasıl dizmelisiniz bunu gösterirler. Orada bir örnek dolap vardır. Ona baka baka da dizebilirsiniz. Havlu veya tıraş çantası gibi hemen hemen her şeyin belirli bir koyulma yeri vardır. Her şeyi ona göre koyarsınız. Gelelim askeri eğitimlere. Kepsiz selam verilmez arkadaşlar. Kep varken de selamınız şu şekilde olur. Parmakların hepsi bitişik olur. Karşıdan bakıldığı zaman avuç içi gözükmez. Yani elinizi birazcık büktüğünüz zaman şu şekilde uygun bir selamdır. Kepiniz varken veriyorsunuz bu selamı. Şu şekilde kepi düşünün. Kepinizi şu tarafına dayadığınız zaman şöyle avucumun içi de gözükmeyecek. Mükemmel bir selam oluyor bu. Her zaman sağ el ile selam verilir. İçerideyken kep takılmaz. Diyelim ki dışarıdan içeri girdiniz. Komutanın odasına gireceksiniz. Kepinizi aldınız, şu şekilde çıkarttınız sol elinizle.
Alıp buraya koydunuz. Burada tutuyorsunuz. Kapıyı çaldınız. Gel sesini duyduktan üç saniye sonra giriş yapıyorsunuz odasına. Bir adım atıp baş selam veriyorsunuz. Kep yokken her zaman baş selam verilir. Bu şekilde. Baş selam verdikten sonra tekmil veriyorsunuz. Ali Veli Konya gibisinden genelde bu tabiri kullanırlar. Öğretirken acemilere diyorsunuz ki komutanım bir maruzatım vardı. O da diyor söyle. O zaman konuşmaya başlıyorsunuz. Tekmille şu şekilde verilir. Ulaştırma Er Serkan Sever Aydın Emret komutanım. İlk olarak sınıfınızı söylersiniz. Piyade olur, ulaştırma olur artık neyse. Daha sonra isminiz ve soy isminiz. Akabinde memleketiniz. Daha sonra da emret komutanım dersiniz. Dışarıdaysanız bunu mümkün olduğunca bağırarak söylemelisiniz ki komutan sizden etkilensin. Diyelim ki komutana bir şey söyleyeceksiniz. Komutan ileride duruyor. Siz yanına koşarak gittiniz. üç adım kala durdunuz, selam verdiniz. Ardından hemen tekmil veriyorsunuz bağırarak. Sonra diyorsunuz ki bir maruzatım vardı komutanım. O da söyle diyor. Siz de soruyorsunuz ya da söylüyorsunuz ne söyleyecekseniz. Bunu yaparken de aynı zamanda esas duruşta oluyorsunuz. Yani hazır olda duruyorsunuz. İstifinizi asla bozmuyorsunuz. İçtimadasınız. Komutan sizin isim ve soy isminizi okudu. Siz de hemen tekmilinizi verin. Emredin komutanım deyin. Onun dışında bir de komutan size dokunursa hemen tekmil verin. Rastgele bir yerde yarbay ya da daha üst rütbeli birisini gördüyseniz hazır ol da beklemelisiniz. Ta ki o rütbeli gidene kadar. Bir yerden bir yere gidiyorsunuz ve karşıdan da yarbaydan daha aşağıda bir rütbeli birisi geçiyor. Siz de ne yapacaksınız o zaman? Normal yavaşça yürüyeceksiniz. Hızlı yürümeyin. üç metre kala selamınızı verin ve ona doğru bakın. Geçtikten bir metre sonra elinizi indirin. Yani o rütbeliyi geçtikten bir metre sonra elinizi indirebilirsiniz. İlkokulda gördüğümüz sağa, sola ve geriye dön hareketlerini gösterirler. Bunları zaten biliyorsunuz. En çok zorlanacağınız şey ise takım halinde uygun adımda yürümek olacaktır. Çünkü daha yürümesini bilmeyen insanlar var ve hepiniz aynı anda aynı hareketi yapmak zorundasınız. Bu gerçekten zor bir şey ve illallah ettirebilir. Uygun adım da şu şekilde: kollarınızı omuz hizanıza kadar kaldırıp dizlerinizi de doksan derece olacak şekilde kaldırarak yürümek. Komutan bir şey yapmanızı söylediyse hemen ardından diyeceksiniz ki emredersiniz komutanım. Yüksek sesle dışarıdaysanız, içerideyseniz tabii kısık sesle de söyleyebilirsiniz. Yani normal sesle de söyleyebilirsiniz. Diyelim ki komutanın söylediği ya da emrettiği şeyi anlamadınız. O zaman demeyeceksiniz ki efendim ya da anlayamadım demeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki emredin komutanım. Bu ses tonunu da iyi ayarlamanız gerekiyor. Yani bu ses tonunda söylemelisiniz bunu da. Ki komutan sizin anlamadığınızı anlasın. Komutan nasılsın dediğinde sağ ol deyin. Sakın ola ben iyiyim siz nasılsınız demeyin. Sıkıntı yaratır. Ha tabii ileride çok samimi olursunuz komutanla, o zaman diyebilirsiniz tabii ki. Ama başlarda tanımıyorsanız komutanı sakın öyle bir şey söylemeyin. Silah söküp takmasını gösterebilirler. Bazı acemi birliğinde atış da yaptırıyorlarmış. Genelde komando birliklerinde. Ama şunu da unutmayın. Ustalıkta muhakkak atış yapacaksınız. Acemide göstermeseler bile. Genelde atış yapılan silahlar da şu şekilde G üç ve H K otuz üç diye. G üçün şeyi biraz daha kalın, mermisi biraz daha kalın, yedi altmış iki. H K otuz üçün de beş elli altı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Sorularınız varsa da yorumlar kısmında belirtin ki ben de sizi aydınlatabileyim. Sayımız az olduğu için muhakkak geri dönüş yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.